Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikteyim. Bugün sizlerle birlikte e, Doritos Risk cezalı arkadaşlar, e, bir dakika, e, Wrestle Jump oynayacağız arkadaşlar.
Acı.
Önceki videolarımızdan biliyorsunuz.
Evet.
E, benim videolarımdan tabii ki.
Yiyeceğiz tabii ki de.
E, yanında kardeşim var arkadaşlar.
Ben varım.
Yiyeceğiz. Şimdi hemen açalım arkadaşlar.
Ben açayım.
E, ben açtım. Bakın içini göster göstermek istemiyorum yani. Böyle bir şey arkadaşlar, çok değişik. Şimdi aynen e, şuraya koyalım arkadaşlar.
Kokusu da çok kötü.
Şimdi e, bir kere tur kaybeden arkadaşlar yiyecek.
Yiyecek.
Evet, başlıyoruz. Seni wrestle'layacağım. Evet, gel bakalım bir tane. Bilerek kaybetmek yok yalnız.
Tamam.
Evet, şu an hiç kimse şey yapmasın. Ye daha. <laughs> Ye. Acı mı? Bir daha at. Acı mı? Tamam, başlayalım o zaman. Ya Allah ya! <laughs> Ben gittim arkadaşlar. Bakın size de göstereceğim şimdi. Evet, böyle bir. Vallahi.
Ben seni burada iki dakika yerim.
Hmm.
Tatlı mı çıktı? Tatlı mı?
Acı çıktı arkadaşlar. Şu an ağzım yanıyor.
Benim bana da acı çıktı aslında.
Hmm. Hayır, ağzım yanıyor şu an benim.
Benim de ağzım yanıyor şu an.
Ama benim çok yanıyor. Ay.
Enerji.
Arkadaşlar ciddi söylüyorum, çok acı.
Hadi.
Hadi başlayalım. Ben ondan yemek istemiyorum ya.
Hayır, enerji soğuk. Çok kırmızı.
Allah. Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor?
<laughs> Ne oluyor? Tatlı mı çıktı?
Dur dur. Dur.
Tatlı mı?
Tatlı.
Tamam. Tatlı değil.
Ay tatlı. Öncekinden acı geliyor. bir iki üç. Yeneceğim seni. Ya Allah'ım ya.
<laughs>
Ben yiyeceğim. Evet arkadaşlar, hep böyle göstereceğim.
İçinde pul biber var.
Sanırım.
Ve bir kere ben de açacağım.
Orta acı. Hadi başla. Başla. Aa, bu sefer seni geberteceğim. İşte böyle geberirsin. Hadi oğlum çok şey yapma, yavaş yeme. Ağzına at. Ağzına at, ağzına. Bu elinle oynayacaksın ha. Bu elinle yiyorsan bu elinle oynayacaksın.
Ya ben
Acı mı?
Tatlı.
Ha. Sana hep tatlı çıktı. Küçüksün diye. Ya abi yenme artık, yenme.
Al. Vereyim şöyle.
Büyük ver bana. Büyük istiyorum ben. Lan ne oluyor? Ben yenilirsem bak yeniden oynayacağız.
<laughs> Ben yenildim.
<laughs>
Yiyeyim mi ben? Neden? Neden?
Ee, bu normal ta tadı orta bir şey yani.
Anneme verdim ama anneme acı gelmedi.
Tamam hadi bakalım başla. Hınya hınya. Ya gene ben yenildim ya. Hayır mahsus yenilmiyorum.
Mantı yenilmiyor.
Of ya.
Annem iki tane istiyor. Anneme en acılarından vereceğim. Oo.
Acı çıktı.
Anne sana en acılarını buldum ve ver.
Arkadaşlar ciddi söylüyorum, çok acı çıktı. Yani arkadaşlar hep Yağız yeniyor. Ciddi söylüyorum bak, mahsus yapmıyorum arkadaşlar. Gerçek oynuyorum. Bu çocuk pro bu oyunda arkadaşlar. İçeri gitti. Hadi Yağız çabuk. Arkadaşlar ee, son iki iki tam tur daha, tabi acı gelmiyordur ona.
Anneme acı gelmiyor.
İki tam tur daha oynayacağız.
On turda.
Hayır oğlum o kadar çok olmaz. İki tam tur daha oynayacağız.
Yiyeceğim.
Hadi başlayalım. Bitiririz çünkü biz bunu yani böyle. Gidersek on turla. Evet. Evet başladık. Dıt dırı dıt. Dırı dıt dıt. Hadi be gelin. Ya Allah'ım bir kere. Bir kere Yağız yensem. İki kere yendim ben onu ya. Oha.
Acı mı? Ben şu ana kadar hiç su içmedim.
Ay çok acı.
Bu dört kere falan su içti.
<laughs> İçinde çok güzel biber var.
Ben yarışa girsem bunu bitiririm hemen. Hiç acı gelmiyor bana.
Adı, acı hiç gelmiyor çünkü şanslısın. <gasps>
Allah. Allah.
Hadi başlıyoruz. Hadi orası bir tane daha iyiydi. Hadi başlayalım. Başla. Ya abi bak bir kere geberttiğim olmadı şunu arkadaşlar yani. Bir kere. Arkadaşlar yani ciddi söylüyorum.
Mükemmel.
Hmm.
Bakıyor, bakıyor.
Ye bunu. Baharatlı. Hadi bu sefer seni yeneceğim. Yapma artık. Bak ciddi söylüyorum. Arkadaşlar videoyu kapatırım. Ben ben bunu.
Ben açtım. Çünkü o küçük çok şeymiş, acıymış, gözyaşım geldi.
<laughs> Allah'ım ya. Hadi. Hadi oğlum hadi. Hadi oğlum videoyu uzatıyorsun.
Ah! Ah!
<laughs> Hadi bakalım.
O küçük yediğim çok iyi.
<laughs> Hadi başla. Yeneceksin bak, yeneceksin abi, yeneceksin ya. Yenilirsin böyle.
Kendimi bıraktım.
Sen kendini bıraktın. Ye. Hadi bir şey yok, hadi devam. O zaman bir tur daha oynayacağız.
Bak ben.
Evet. Ya bak ne olur yapma artık.
Al.
Ya Yağız ben alacağım, ben ben.
Hadi.
Bir. Başla.
Abone olun.
Olsun, yenildin. Yenerim seni.
Aha.
Allah Allah gidiyor, hadi hadi oyna. Ya oha ya, yeniyor. Arkadaşlar o zaman burada videoyu bitirelim, zaten çok uzun oldu.
Üçüncü şey yapalım.
Olsun.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı.
Böyle bir challenge gelecek arkadaşlar sonra. Şu anlık abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve acı çıktı arkadaşlar. <coughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar, ya, ya da bir sonraki challenge'ımızda. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.
Ben beğenme, beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Abone olun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.